Evet evet, benim yalan söylediğimi söylemeye devam edin. Aman Allah'ım, bu nasıl bir sahtekarlık, bir de bizi buldular. Allah'ım bana sabır ver.
Sen deli misin be kadın? Neden bahsediyorsun? elli bin rupiden hangi elmas yüzükten bahsediyorsun? Defol git buradan, yürü.
Tüm bunların bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun? Size para harcadık ve siz de kızınızı oğlumuzla evlendireceğinize söz verdiniz. Şimdi de bunu reddediyorsun. Bacım gelin ve bana destek verin. Kızı oğlumu baştan çıkardı. Bizim paramızı harcıyorlar ve bize yardım etmiyorlar.
Kim olduğunu bilmiyorum. Yemin ederim ki. Bu kadını, bu kadını daha önce hiç görmedim. Ne saçmalıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Defol, defol. Defol git evimden çabuk, defol. Defol git evimden.
Tamam, gidiyorum. Ama bu kadar kolay yenilmeyeceğim. Senin kızın benim oğlumun nişanlısı ve biz kurduğumuz ilişkileri asla bu kadar kolay bırakmayız. Bunun için kan döksek bile bırakmayız.
Çeneni kapat. Hemen çık buradan şimdi, seni kurnaz sahtekar kadın. Ben bu kadını tanımıyorum. Hemen çık evimden çabuk.
Gidiyorum gidiyorum ama yine geleceğim. Bunu aklından çıkartma ha.
Siz, siz neden burada yaşanan kaosa seyirci kalıyorsunuz? Evlerinize gidin, hadi yürü.
Bu kadar kolay yenilmeyeceğim.
<laughs> Allah'ım. Ya sen biliyorsun ki biz senin gücüne gidecek hiçbir şey yapmadık Allah'ım. Daha neler çekeceğiz?
Restorana falan gitmeyeceğiz.
Tamam, sorun değil. O zaman arabada oturup konuşabiliriz.
Ama bana evime gelmeyeceğine dair söz vermen gerekiyor.
Tamam tamam gelmeyeceğim, söz.
Mahalleme bile gelmeyeceksin.
Eğer gerek olmazsa gelmeyeceğim.
Eğer o kişi Sattar'dan başkası olsaydı onu karakola getirir bir güzel döverdim ama... Ama...
Ama derken efendim?
O Janjua Bey'in kardeşi.
Ne olmuş yani efendim? Sonuçta o bir alçak. O insanlara pislik yapıyor, insanlara şantaj yapıyor. Neden tutuklamıyorsunuz?
Aklınızı mı kaçırdınız? Janjua Bey bizim müfettişimiz. O bu bölgenin yöneticisi ve benden onun kardeşini sırf size şantaj yapıyor diye <laughs> buraya getirmemi mi istiyorsun? Manav Ali Bey.
Kesinlikle haklısınız efendim. Ali Bey küçük bir insan. O sadece bir manav. O sizin hizmetkarınız. O sadece gelip size masaj yapıyor. O sadece vücudunuzdaki yorgunluğu alıyor. Eğer büyük bir insan, güçlü bir insan gelip ona hakaret ederse, ona şantaj yaparsa bu önemli değil. Asla önemli değil. Yani bu şekilde öyle değil mi yani? Evet bu, bu yani.
Size yardımcı olamam Ali Bey.
<laughs> Sorun değil efendim. Kızımı bana bahşeden bana yardımcı olur.
Hiç merak etme. Seni evine kadar bırakacağım.
Ama bana evime gelmeyeceğine dair söz vermiştin.
Ah, özür dilerim. Oraya gelmeyeceğim.
Ama neden benimle bu kadar saygılı bir şekilde konuşuyorsun?
Benimle bir şey hakkında konuşmak istediğini söyledin.
Evet. Senden hoşlanıyorum.
Bunu bana daha önce de söylemiştin.
Evet ve seninle arkadaş olmak istiyorum.
Bir erkekle bir kız asla arkadaş olamazlar.
Neden?
Çünkü bu doğanın kanununa aykırı.
Ama bir yolu olabilir.
Evet olabilir. Ama bunun yolu bizim toplumumuzda ve dinimizde bir şekilde olur ve bu da evliliktir.
Sana ilk bakıldığında çok masum ve utangaç görünüyorsun. Konuştuğunda ise çok akıllı.
Hı. <laughs> Biz fakir insanların konuşma konusunda uzmanlığı dışında çok bir şey yok.
Bir dakika. Alo. Tamam. Tamam. Görüşürüz. İşte sorunlarımızdan biri çözüldü. Babana zorbalık yapan adamdan bahsediyorum.
Ne oldu ki? E sen ona ne söyledin?
Sana söyledim Farah. Senden hoşlanıyorum. Ve bu yüzden sana zarar vermeye çalışan her şeyi ortadan kaldıracağım. Eğer gerekirse senin için her şeyi yaparım. Eğer gerekirse cinayet bile işlerim.
Kızınız yüzüğü aldı. Koca oğlumdan elli bin rupi para aldı. Ama şimdi kızınızı oğlumun yanına göndermiyorsunuz. Benim yalan söylediğimi söylemeye devam edin, ha?
Sen deli misin be kadın? Neden bahsediyorsun sen? Hangi elli bin rupiden, hangi elmas yüzükten bahsediyorsun? Defol, defol git buradan.
Tüm bunların bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun, ha? Size para harcadık. Ve siz de kızınızı oğlumuzla evlendireceğinize söz verdiniz. Şimdi bunu reddediyorsun. Kızınız yüzüğü aldı. Oğlumdan elli bin rupi para aldı. Ama şimdi kızınızı oğlumun yanına göndermiyorsunuz.
Hayat kurtaran ilaçlardan birkaç damla eklenirse hiçbir şey ama hiçbir şey değişmeyecektir. Sence de öyle değil mi?
Ama efendim bu mümkün değil.
Her şey mümkün Zübeyir, her şey mümkün. Evet, biraz ekstra yatırım gerektirecek ama bu formülü elde edersek çok fazla iyileşme elde edeceğiz. Sınırsız para kazanacağız. Ondan sonra etrafımızda çok fazla para olacak. Bunun üzerine mutlaka çalışmalıyız. İyi bir plan yapmalıyız, değil mi?
Nasıl isterseniz efendim. E, bu arada efendim bazı zenginlerin sahte ilaç şirketimiz hakkında soruşturma yürüttüğü bilgisini aldım efendim.
Eğer bu insanları tanıyorsan onları satın al. Eğer uzlaşma sağlayamıyorsan onları bana getir. Onlar için bir fiyat belirleyeceğim ve onları kanalla birlikte satın alacağım. Git ve bu formül üzerinde çalışmaya başla.
Tamam efendim.
Ben artık gidiyorum.
Bir dakika. Al bunu. Bu cep telefonunu yanına al. Senin için aldım.
Bunu asla alamam.
Neden alamıyorsun?
Sana alamam diyorum. Niye anlamıyorsun? Evdeki, yani evdeki insanlara ne derim? Düşünsene onlara ne söyleyeceğim?
Tamam, tamam o zaman. Evine gelip herkesin önünde bu cep telefonunu sana veririm. O zaman daha iyi olur.
Sen aklını kaçırdın.
Henüz değil ama yakında senin yüzünden aklımı kaçıracağım.
Ben gidiyorum.
Beni dinle. Bu telefonu al. İçinde sim ve numara var. Bunu kız kardeşinle konuş. Eğer söylediklerinden hala eminse o zaman bu telefondan kurtulabilirsin.
Bütün komşu kadınlar evimize geldi. O kadar kötü hakaretlere uğradık ki sana anlatamam.
Tüm bunlar bize çok kısa bir süre içinde itibarımızın kalmayacağını ve herkese rezil olacağımızı hissettiriyor.
Peki neden bütün bunlar bizim başımıza geliyor?
Hiçbir şeyi anlayamıyorum. Tüm dünyanın peşimizden koştuğunu hissediyorum sanki.
Eminim tüm bunlar Sattar'ın başının altından çıkıyor.
O Farah hakkında konuşuyordu.
Yapmak istediği şey ailemize hakaret etmek.
Farah hakkında konuşmuş olsaydı o zaman ben de tüm bunların arkasındaki adamın Sattar olduğunu varsayardım. Ama Shahista hakkında konuşan insanlar farklı.
Ama Ali, iftiraya uğrayan taraf biziz. Neden gidip Cibe'yle konuşmuyorsun? Belki o bize yardımcı olur.
<laughs> Bu dünyada kimse kimseye yardım etmiyor. Özellikle de yoksul bir adamın elinden tutacak kimse yok. J Bey'miş. J Bey.
Hajra mahalledeki herkesin önünde o kadar kötü hakarete uğradı ki kimsenin yüzüne bakamaz.
Gerçekten mi? O zaman onlara bu konuda daha fazla ses çıkarmalarını söyle. Tüm mahalle toplansın. Giderken yanlarında oğlanı da götürsünler. İşte on rupi al. Onları ver bakalım.
Ah, hiç endişelenme abla. Onlar bunun ne zaman ve nasıl yapılacağını çok iyi biliyorlar.
Bu mesele herkes için bir çözülsün. Esma'yı evime gelin alacağım ben.
Tamam abla, ben gidiyorum.
Farah, neyin var senin? Okuldan geldiğinden beri çok garip davranıyorsun.
Abla bu...
Ne bu? Kim verdi bunu sana? Söyle bana hadi.
Abla şu butikteki çocuk. Adı Anjum. Bu telefonu bana o verdi. Yani bu telefonu bana o hediye etti abla.
Onunla tekrar mı buluştun? Sana yapma demiştim. Biliyorsun Sattar.
Abla o her gün mahallemize geliyor ve orada beklemeye başlıyor. Ve o alçak Sattar'a gelecek olursak Anjum o meseleye bir çözüm buldu.
Bir şeyler ters gitmeye başlayınca ne olacağını düşünmeden onunla buluşuyorsun öyle mi he?
Ablacığım öyle bir şey yok. Lütfen Allah aşkına bana güvenir misin? Bu arada bu onun arabasına gerçekten ilk binişimdi.
Ha. O zaman neden soruyorsun? Madem büyüdün, hayatındaki kararları kendin vereceksin. O zaman neden soruyorsun?
A abla söyler misin bana? Ben bu cep telefonu ne yapayım?
Ne istiyorsan yap. Git ve ona telefonu bir kenara attığını söyle.
Bunu ona söyleyemem. O zaman o gerçekten sinirlenir.
Bütün bunlar hoşuna mı gidiyor? Yani ondan hoşlanıyor musun?